Bir ülkenin bağımsızlık sembollerinden olan milli marşlar içerisinde belki de milletin duygularını en iyi yansıtan İstiklal Marşımızın milli marş olarak kabul edilmesinin yüz dördüncü yıl dönümünü kutlamak ve bu emsalsiz marşın her bir hecesine can veren, milletin sesi olmuş milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anmak üzere düzenlediğimiz programa hoş geldiniz.
Kurtuluş Savaşı Mehmetçiğin eşsiz ruhuyla, yüreğindeki iman gücüyle devam ederken, yüreğine taş basan anaların, gözyaşlarını yüreğine akıtan babaların, kucaklarında yavrularıyla gözleri yolda bekleyen eşlerin, şehadeti kendine kader diye yola çıkan bu milletin kurtuluş destanını anlatacak bir anlatıya, bir şaire ihtiyacı vardı. Bu ihtiyaçla o günkü gazetelerde bir haber yazıyor, yazıyor, destanlaşan savaşı, Mehmetçiğin cesaretini anlatacak bir şair, bir şiir aranıyor. Kazanana beş yüz lira ödülü, beş yüz lira para ödülü verileceği yazıyor. Haber yurtta büyük yankı uyandırdı. Yarışma için kalemine ve ruhuna güvenen şairler seferber oldu. Sadece Mehmet Akif Ersoy ilgilenmedi. Kalemine ve ruhuna güvenmediğinden değil ama. O sıralarda elleri üşüyordu Akif'in. Ama yüreği sımsıcaktı. Vatan sevgisinin sıcaklığıydı onu Ankara'nın soğuğundan, ayazından koruyan. Büyük bir maddi sıkıntı içerisinde Ankara'nın soğuğunda ceketle gezer, çok soğuk günlerde arkadaşının paltosunu ödünç alarak giyerdi. Akif kendi mücadelesini verirken Ankara'da yarışmanın heyecanı devam etmekteydi. Eserler inceleniyordu. Dönemin Milli Eğitim Bakanı adını çiziyor, atıyor, buruşturuyor. Sonra tekrar yazmaya başlıyordu. Bazen saatlerce düşünüyordu. Ve bir sabah, sabah ezanıyla beraber gelmişti destanlaşan sözler aklına. İşte inanan Akif, işte mücadeleci yürekli Akif. Yedi düveli dize getiren halkın şairi, milletin sesi Akif. Üşüdüğü günlerde marşı yazmaya başlayan Akif hala üşüyordu. Ta ki bin dokuz yüz otuz altı yılında kendini vatan topraklarına teslim ettiği ana kadar. Vatan toprağı onu örtmüş, sonsuza kadar ısıtacaktı. Kabulünün yüz dördüncü yılını kutladığımız İstiklal Marşı için ayrılan beş yüz lirayı Mehmet Akif'in almayarak fakir kadın ve çocuklara gelir temin etmek için kurulmuş olan Darül Mesai'ye bağışladığını biliyoruz.
Elinin tersiyle iterek bakışlarıyla şehadete uzanan.
Acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur. Almış, yedi iklim dört bucağı dolaşmış. Şanlı tarihimin asil bayrağı.
Tamamdır.